Ben zaten küçüklüğümden beri tırpan yapan biriyim. Bizim kendi fındık bahçelerimiz de var. Bu ihtiyaç olduğunu düşünüyorduk. Yani bu çok zahmetli bir iştir. 2,5 yıldan beri Ar-Ge'sini yapıyorum. Çok şükür oturttuk. Projemizi oturdu. En büyük özelliklerinden bir tanesi de yokuşlarda falan yani bana mısın demez. Hani bu bazı müşteriler soruyor paletli niye yapılmıyor diye. Ondaki mevzu şu, çok ağır olmasıdır. Yani buradaki tonajla onun tonajı bir olmadığı için bizim yaptığımız tasarım bambaşka bir tasarımdır. O yüzden çok verimli bir şekilde yokuşlarda pati çekmeden, yuvarlanmadan verimli bir şekilde tırpan yapabilirler. Ot yüksekliği ayarlanabiliyor makinemizde. 25 santime kadar kalkar. Dipte oturtturulabilir. Bıçak boyları da uzatılabilir. Sonra arkası ayrı basılıp önü havada gidip o şekilde de tırpan yapılabilir. Aynı şekilde tam tersi önde basılıp arkası havada şeklinde de kullanılabilir. Niye ihtiyaç olduğunu bildiğim için buna göre tasarladık makinamızı. Otta herhangi bir dikende, sert malzemelerde tıkanma yapmaz makinamız. Bıçak tasarımımız da o şekildedir. Merkez kaç kuvvetiyle çalışır bıçaklarımız. Mantığı odur. Sert cisime geldiğinde kendini korur, kendine zarar vermez. Şu an halihazırda kullanılan en büyük tırpan motorunun 4 katı büyüklüğünde motorumuz vardır. Makinamızın hız opsiyonu vardır. Yani biz çok hızlı bir şekilde de kullanabilirsin, git gel yapabilirsiniz. Ya da hızını kısarak çok yavaş kaplumbağa yürüyüşü gibi hızlı yavaş bir şekilde de tırpan yapabilirsiniz. Bu tamamen biz opsiyon olarak sunuyoruz. Makinemizin özelliklerini koyuyoruz. Müşteri kullanmak müşteriye kalıyor.